Sevgili anne ve babalar, hikaye ve masallar eğitici, öğretici ve düşündürücü konulara ağırlık verilerek tarafımdan yazılıp seslendirilmiştir. Hikaye ve masallarımın hiçbir tarafında sizleri tereddüde düşürecek sözcük ve cümleler yoktur. Gönül rahatlığıyla çocuklarınıza okuyup okutabilir, dinletebilirsiniz. Uyku serisi olduğu gibi ana fikriyle de düşündürücüdür. Okuyan, dinleyen çocuğun yorumlayabileceği, düşünebileceği şekilde yazılmıştır. Beni takip edip desteklediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza destek olmak isterseniz abone olabilir, videoya yorum yazabilir, videoyu beğenebilir veya paylaşabilirsiniz. Merhaba küçük hanımlar ve küçük beyler. İşte sizler için yeni bir hikayemi daha seslendirdim. Benimle oynar mısın? Evde oyuncaklarımla hep aynı oyunu oynuyordum. Bu nedenle canım çok sıkıldı. Babama karşımızdaki parka bisiklet sürmeye gidebilir miyim dedim. Babam elbette birlikte gidebiliriz dedi. Bisikletimi parkta biraz sürdüm. Hala canım çok sıkılıyordu. Büyük ağacın altındaki bankta babamla oturmaya karar verdim. Oturduğum yerde ağaçla kargayı izliyordum. Ağaçla karga saklambaç oynuyordu. Ağaç saymaya başladı. Karga saklandı. Bu oyun çok güzeldi. Ben de sizinle oynamak istiyorum diye bağırdım. Öyle çok eğleniyorlardı ki ne karga duydu ne de ağaç. Sonra üzüldüğümü karga hissetmiş olmalı. Uçup banka geldi, bana baktı. Şşş, sessiz ol, ağaç beni görmesin. Kısık sesle söyledi. Ben de kafamda tamam işareti yaptım. Sonra karga ağacın yanındaki taşa uçtu. Sobe dedi, gülüştüler. Karga ağaca dedi ki, bu oyunu üç kişilik oynayalım mı? Ağaç, oynayalım tabii. Üçüncü kişi kim peki? Karga, şuraya doğru bak. Koca çınar var ya, onun altındaki bankta oturuyor. Ağaç, gördüm onu, acaba oynar mı bizimle? Karga, neden oynamasın? Tabii ki oynar. Sesleniyorum. Karga uçarak yanıma geldi. Karga, saklambaç oynayalım mı dedi. Ben oynayalım oynayalım dedim. Birinci ebe ağaç oldu. Çok iyi saklandık ama ağaç beni buldu. İkinci ebe oldum, mutluydum. Bir hikayemin daha sonuna geldim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Merhaba sevgili çocuklar. İşte Benimle Oynar Mısın hikayemizin devamı. Karga, ağaç ve ben saklambaç oyunundan öyle yorulduk ki deliksiz uyuduk. Ertesi gün parkta oynamak için sözleştiğimizden benim içim kıpır kıpırdı. Ağaç parkta bizi bekliyordu. Ben ağacın yanına koşarak geldim. Günaydın dedim. Günaydın dedi. Tam o sırada karga elinde kağıt ve boya kalemleriyle uçarak yanımıza geldi.
Karga, günaydınlar. Bugün resim çizelim mi? Bu parkta çok kelebek geliyor. Ben onlardan bir tanesini çizmek istiyorum. Karga çoktan resim çizmeye başlamıştı bile. Ağaç, o zaman bana da kağıtla kalemlerinden verir misin? Yanımdaki kırmızı gülü çizmek isterim. Öyleyse bugünkü aktivitemiz resim olacak gibi. Ben de bir bakayım etrafıma. Acaba ne çizsem? Biraz düşüneyim olur mu? Dedim. Bankın arkasındaki çimlerden gelen bir ses duydum. Sanki biri bize sesleniyordu. Kafamı çevirdim. Bu bir Yusufçuktu. Gözlerini kocaman açmış bize bakıyordu. Yusufçuk merhaba dedi. Merhaba dedim. Seni izliyordum. Galiba resim çiziyorsun. Resim çizmek güzel olmalı. Kağıda ne çiziyorsun? Çizimin bittikten sonra gösterir misin? Tabii ki gösteririm. Eğer sen de resim çizmek istersen kargada kağıtla bol bol kalemler var. İsterim tabii ama çizebilir miyim bilmiyorum. Dene istersen. Karga, biraz kağıt ve kalem verir misin? Hemen getiriyorum. Yusufçuk gülümsedi. O sırada ben de ne çizeceğimi bulmuştum bile. Yeni arkadaşım Yusufçuk. Sen ne çizeceksin dedim. Yusufçuk biraz düşüneyim. Biraz zaman geçti. Ağaç, karga ile benim resimlerim neredeyse tamamdı. Ama Yusufçuk'un kağıdı boştu. Neden resim çizmedin Yusufçuk dedim. Sen çok güzel çiziyorsun dedi. İstersen sen de çizebilirsin, bunu biliyorsun, denemelisin. Yok yok ben çizemem. Şu kolları görmüyor musun? Benim kollarım kalem tutacak kadar güçlü değil. Ama ileride bir gün mutlaka deneyeceğim. Çünkü resim çizmeyi çok sevdim. Seni izlemek güzeldi. Sevgili Yusufçuk, bunu daha önce neden söylemedin ki? İnce uzun boya kalemleri var. Hem onlar oldukça hafif. İşte tam şurada. Lütfen bir tanesini al ve çizmeye başla. Kolların yorulursa çizmeyi bırakırsın. Biraz dinlenirsin. Yusufçuk güldü. Eline boya kalemini aldı. Evet, bu kalemlerle resmi çizebilirdi. Bana döndü. İyi ki bana cesaret verdin. Ve resmini çizmeye başladı. Resmini tamamlayınca bir baktı ki beni çizmiş. Resminde ben bir çocuk ağaç olmuştum. Güldüm ve tesadüf ben de onu çizmiştim. Resimlerimizi birbirimize gösterince kahkahalarla gülmek geldi içimizden. Mutluyduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Merhaba sevgili çocuklar. Benimle Oynar Mısın serimizin son bölümü. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben Yusufçuk, Karga ve Ağaç resimlerimize bakarken kahkahalarla gülüyorduk. Bu gülmemizi bir tekerleme sesi durdurdu. Laleli sıfır, annem yaptı kısır, laleli bir, içeriye gir, laleli iki, ormandaki tilki, laleli üç, atlaması güç.
Salıncakların orada fil ip atlıyordu. Hepimiz onu izliyorduk. Tekerlemesi çok güzeldi. Laleli dört, eteğini ört, laleli beş, kalbimiz eş. Karga, bu oyun çok eğlenceli görünüyor. Ben de ip atlamak istiyorum. Ben uçup filin yanına gidiyorum. Benimle gelmek isteyen var mı? Dedi. Ben de gelmek istiyorum. Belki ikilere kadar atlarım, dedi ağaç. Belki ben de üçlere kadar atlarım, dedim. Ben biraz düşüneyim, dedi Yusufçuk. Yusufçuk, bu oyun sensiz olmaz. İple zıplamak çok eğlenceli. İstersen bu eğlenceyi kaçırma, dedik. Biraz bekleyin, geliyorum, dedi Yusufçuk. Hepimiz filin yanına geldik. Merhaba dedim file. Merhaba, ne güzel ip atlıyorsun. İp atlarken söylediğin tekerlemeyi daha önce duymamıştım, dedim. Sıfırdan onlara kadar laleli tekerlemesini ip atlarken söylüyoruz. Sayı sayması çok güzel. Ben yirmilere kadar sayabiliyorum. Fakat ip atlarken beşlere kadar gelebiliyorum. Henüz onlara kadar gelemedim, dedi ve tebessüm etti. Devam etti ip atlamaya. Biz de seninle oynayabilir miyiz, dedim. Olur tabii, oynayalım. İkişerli ipi tutalım ve sallayalım. Sırayla ipten atlayalım. Ben ipi tutarım, dedi ağaç. Karga, ben de ben de yaparım, dedi. Beni takip edin, dedi fil. Laleli sıfır, annem yaptı kısır. Laleli bir, içeriye gir. Laleli iki, ormandaki tilki. Laleli üç, atlaması güç. Laleli dört, eteğini ört. Laleli beş, beş kardeş. Biz sırayla hem ipi salladık hem ip atladık. İp atlamak da kolay değilmiş. Ancak hepimiz beşlere kadar geldik. Laleli altı, altınımı çaldı. Laleli yedi, yemeğimi yedi. Laleli sekiz, seksen sekiz. Laleli dokuz, biz evde yokuz. Laleli on, kırmızı don. Fil tekerlemenin devamını söyledikçe yerlere yattık gülmekten. Yeni bir tekerleme öğrendiğim için mutluydum. Oyuna biraz ara verdik. Banka otururken yorulduğumuzu anladık ve bir süre sessiz kaldık. Bu tatlı bir sessizlikti. Mataramdan suyumu içtikten sonra düşüncelere daldım. Odamı, oyuncaklarımı, kitaplarımı, masamı, yatağımı, birçok eşyamı ve sevdiğim şeyleri düşünüyordum. Bu düşüncelerle biz oyun oynarken ne çabuk zaman geçmiş diye aklımdan geçti. Bu sırada fil birden sessizliği bozdu. Oyuna öyle daldık ki ben odamı unuttum, dedi ve güldü. Öyle güzel söyledi ki biz de güldük. İnsan odasını unutur mu? Oyuncaklarını, kitaplarını hatırlamıyor musun? Dedik. Kahkaha attı. Öyle değil, ben bugün odamı yerleştirecektim. Kitapları rafa, oyuncakları sepete, kıyafetleri dolaba. Ben bunu söylemek istedim.
Ben düzenli olmayı seviyorum. Eşyalarım yerinde olunca onları kolay buluyorum. Bir de odama değerlendirme kutusu yaptım. Kullanmadığım eşyalarımı, oyuncaklarımı ve küçük gelen kıyafetlerimi oraya koyuyorum. Değerlendirmek isteyenlere veriyorum. Biraz dinlendikten sonra eve gitsem iyi olacak, dedi. Benim aklıma bir fikir geldi, dedi ağaç. Ne dedik? Birazdan eve gidelim, akşam değerlendirme kutularımızı yapalım. Yarın parka her zamanki saatimizden bir saat geç gelelim. Odalarımızı düzenleyelim. Ne dersiniz? Çok güzel fikir. O zaman şimdi eve gidiyoruz. Bir güzel dinleniyoruz. Dinlendikten sonra değerlendirme kutusu yapıyoruz. Yarın kahvaltıdan sonra odamızı yerleştiriyoruz ve sonra parka değerlendirme kutumuzla geliyoruz, dedik. Değerlendirme kutularımızla yüzümüzde gülümsemeyle parka geldik. Karga ile Yusufçuk boya kalemlerini, ağaç boya kitaplarını ve benle fil hikaye kitaplarını diğer çocuklara verdik. Kullanmadığımız eşyaları paylaşmak güzeldi. Bir serimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.